Ailem beni kuzenimin mezuniyetinde park görevlisi yaptı ve online işimle alay etti. Sonra 1.2 milyon lira kazandığımı öğrendiler. Biliyor musunuz? Bazen hayatın en acı gerçeklerinden biri sizi en çok yargılayanların aileniz olmasıdır. İsmim Emre, 31 yaşındayım ve eğer ailem hakkında bir şey öğrendiysem o da şu: başarınız onları rahatsız etmediği sürece yanınızdalar. Hiçbir zaman herkesten farklı düşünmüşümdür. Tanıdığım herkes üniversiteye giderken, hukuk, tıp ya da mühendislik okurken ben çocukluk odamın köşesinde yoktan bir e-ticaret markası yaratıyordum. İlk başta sadece özel tasarım telefon kılıfları satıyordum. Sonra tişörtler geldi. Derken kar topu gibi büyüdü. Onlar özgeçmişlerini düzenlerken, staj başvuruları yaparken ben altı haneli rakamlara ulaşan stok yönetimi yapıyordum. Ama annem için ben hala işsizdim. Düğünlerde, aile toplantılarında hep aynı laf. Bu Emre, hala ne yapacağını düşünüyor. Sanki şirketim birisi onu onaylayana kadar gerçek değilmiş gibi. Sanki başarı ancak takım elbise giyen biri söylediğinde geçerliymiş gibi. Bardağı taşıran son damla kuzenimin mezuniyet partisiydi. Elif, 23 yaşında, prestijli bir üniversiteden yeni mezun, uluslararası ilişkiler diplomasıyla ailenin altın kızı. Bilirsiniz işte, sınıf başkanı, üç dil bilen, hayır kurumlarında gönüllü çalışan, her fotoğrafta bir Disney prensesi gibi görünen tip. Büyürken hiç sorunum olmamıştı onunla. Dürüst olmak gerekirse ne çok yakındık ne de düşmandık. Ama Elif'in her zaman öyle bir havası vardı ki sanki her cümlesinin sonunda alkış bekliyormuş gibi. Annesi ve babası, yani teyzemle eniştem bu havayı körüklüyordu. Her küçük başarısı parti, çerçeveli bir plaket, toplu mesaj ve Elif'in büyük anı başlıklı bir Facebook albümüyle kutlanırdı.
Mezuniyet davetiyesini aldığımda ne beklediğimi biliyordum. Bahçelerine kurdukları dev çadır, renkli ışıklar, şampanya ve abartılı bir organizasyon. Ama öngöremediğim bir şey vardı. Bana verilen rol. Partiye biraz erken gittim, kalabalıktan kaçmak için. Ama kapıda beni karşılayan Elif'in annesi Ayşe teyzeydi. Elinde neon sarısı bir park görevlisi yeleği sallıyordu. Sanki mesaiye başlamak için gelmiş gibiydim. "Harika Emre, tam seni bekliyorduk. Park işlerinde yardım edebilir misin? Sokakta arabalar birbirine girdi." Merhaba bile yok, teşekkürler yok. Sadece bir yelek, bir telsiz ve sırtıma vurulan şefkatli bir tokat. Sanki hafta sonu vale görevlisi olarak çalışan bir üniversite öğrencisiymişim gibi. "Ben partide çalışmak için gelmedim Ayşe teyze" dedim. "Kutlamak için geldim." Gülümsedi, sanki şaka yapmış gibiydim. "Haydi Emre, bir saat yardım et. Sen bu işleri iyi yaparsın ya. İnternetten şeyler falan." İşte tam o anda gitmem gerekiyordu. Yeleği geri verip hayır demem gerekiyordu. Ama içimdeki o lanet olası aile sadakati kabul etmeme neden oldu.
İlk 90 dakikamı SUV'leri çimen alanlarına park etmekle, yaşlı akrabalarımın çantalarını taşımakla geçirdim. Kimse beni değiştirmedi. Kimse bana bir içecek bile getirmedi. Sonunda arkadaki katlanır masa ve sandalyelere oturduğumda terli ve tozlu bir halde asıl kutlama çoktan başlamıştı. Bahçenin ortasında "Tebrikler Elif" yazan altın yaldızlı dev bir pankart vardı. Girişe kırmızı bir kurdele çekilmişti ve altında yepyeni bir araba duruyordu. Davetliler pasta masasının etrafında toplanmış, içip sohbet ediyorlardı. Annem en ön sırada oturuyordu. Sanki Elif'i kendisi büyütmüş gibi. Bana yarım yamalak bir el salladı. İsmimin yazılı olduğu yer kartımı gördüm. Büfe sırasında süs bitkilerinin arkasında, ana masalardan uzakta bir yerde.
Elif ışıl ışıl parlıyordu. Beyaz bir elbise giymişti, her hareketiyle ışık yansıtıyordu. Masadan masaya dolaşıyor, sanki seçim kampanyası yapıyormuş gibi herkesle konuşuyordu. Mikrofon verildiğinde dramatik bir şekilde dokunup güldü. "Gelen herkese çok teşekkür etmek istiyorum," dedi şampanya kadehini kaldırarak. "Özellikle gerçek eğitimin ve çalışmanın değerini bilen insanlarla çevrili olmak çok anlamlı. Hele ki günümüzde internet hobilerine kapılıp oyalanmanın çok kolay olduğu bir dönemde." Gözleri tam bana dikiliydi. Sessizlik kasıtlıydı. Sözleri jilet gibi keskindi. Ve tepki? Gülüşmeler. Gerçek gülüşmeler. Eniştem kahkaha attı. Kuzenim bardağından fışkırtan içkisini püskürttü. Annem bile utanmış bir gülümsemeyle gülümsedi. Sanki gülmemeye çalışıyor ama tutamıyormuş gibi. Boğazımda bir ateş hissettim. Elime aldığım soğuk bardağa baktım, tepki vermemeye çalışarak. Elif devam etti, umursamazca. Ya da belki de cesurca. "Bazılarımız 4 yıl boyunca gerçek bir anlam ifade eden bir diploma için çalıştık. Üzgünüm ama üzgün değilim." Daha fazla gülüşme. Yakındaki misafirlerle kadeh tokuşturdu ve mikrofonu bıraktı. Tam bir drama sahnesi gibiydi. Annem bana baktı. Hafif bir omuz silkti ve öyle demek istemedi der gibi bakışlar attı. Gerçek şu ki, arabayı umursamıyordum. Dev pankartı, konuşmayı, her fotoğrafta arka planda unutulmuş bir garson gibi çiti kesen ben olduğum gerçeğini umursamıyordum. Canımı acıtan şey yıllardır süren sessiz küçümsemelerdi. İşimden bahsetmeye çalıştığımda atılan imalar, annemin benim güncellemelerimi atlayıp Elif'in hangi profesörünün dışişlerinde çalıştığını konuşması. Ama orada otururken ayakkabılarımda toz, elimde bir bardakla içimde bir şeyler kımıldadı. Son kadeh kaldırılana kadar bekledim. Alkışlar kesildi ve insanlar dans pistine yönelmeye başladı. Ayağa kalktım, tozumu silkeledim ve Elif'in yanına yürüdüm. Arabanın yanında arkadaşlarıyla poz veriyordu.
"Elif," dedim rahatça, yeterince yüksek sesle, yakındakiler duyacak kadar. Gülmesinin ortasında durdu, yanıt vereceğimi beklemiyordu belli ki.
"Evet," dedi gözleri daralarak. Bardağımı kaldırdım ve gülümsedim. Tebrik etmek istemiştim. Diploma seni buraya getirdi, gerçekten harika. Ailenin desteği de çok güzel. Bu arada büyük bir yudum aldım. Benim küçük internet hobim bu yıl 1.2 milyon lira kâr etti. Ama hey, araba çok güzel. Sessizlik. Öyle bir sessizlik ki sanki zaman durmuştu. Müzik çalıyordu ama kimse duymuyordu. İnsanlar donmuştu, bardaklar havada asılı kalmıştı. Bu o tür sessizlikti işte. Patlamadan önceki derin, ağır sessizlik. Elif'in gülümsemesi dondu. Yüzü beyazlaştı, sanki tüm kanı çekilmiş gibiydi. Gözlerinde önce şok, sonra anlayış, sonra derin bir utanç belirdi. Arkasından biri çatalını düşürdü. Metal ses çakıl taşlarına çarpınca tüm bahçede yankılandı. Eniştemin ağzı açık kaldı. Bardağı elinde titriyordu. Amcam yanındaki birine bir şeyler söylemeye çalışıyordu ama kelimeler çıkmıyordu ağzından. Annem iki kez göz kırpıştırdı. Kelimeleri işleyemiyormuş gibi. Sonra üç kez daha. Yüzü kızardı, sonra soldu, sonra tekrar kızardı. Dudakları kımıldadı ama ses çıkmadı. Ayşe teyze şampanya kadehini yere düşürdü. Cam parçaları her yere saçıldı ama kimse aldırmadı. Herkes bana bakıyordu. O anda ben tek gerçek gibiydim. Geri kalan herkes gölge gibiydi. Birisi fısıldadı. 1.2 milyon mu dedi. Bir başkası, internet işinden mi? Park görevlisi yaptırdılar onu. Biz onu aşağılarken fısıldalar dalgalar halinde yayılıyordu. Ve ben orada duruyordum. Bardağımı elime alıp son bir yudum daha içerek. Tadı galibiyete benziyordu. Tepkilerinin devam etmesini beklemedim. Buna ihtiyacım yoktu. Sadece başımı salladım, döndüm ve kapıya doğru yürüdüm. Yavaş adımlarla, acele etmeden. Çünkü artık kaçmıyordum. Yürüyordum. Arkamda Ayşe teyzenin "Emre bekle bekle" diye bağırdığını duydum ama durmadım. Elif'in titrek sesini duydum. "Emre lütfen" ama durmadım. Son duyduğum şey amcamın 1.2 milyon mu, o çocuk mu diye bağırmasıydı. Ve sonrasını görmek için kalmaya hiç niyetim yoktu. Çakıllı yolda arabama doğru yürürken üzerimdeki bakışları hissedebiliyordum. Dönüp bakmadım. Buna ihtiyacım yoktu. Rolümü oynamıştım. Söylemem gerekeni söylemiştim. Ve o küçük mikrofon bırakma anımın partide nasıl yankılanacağını biliyordum. Aslında bir şey söylemeyi planlamadım. Gerçekten planlamadım. Ama yıllardır ailenin sessiz ikinci sınıf üyesi olmak, konuşmaların kısa ucunu almak ve iyilik yapma listesinin uzun ucunu tutmak sonunda patladı. Ve Elif'in o kibirli küçük cabı bardağı taşıran son damlaydı.
Arabama binip oradan uzaklaştığımda kimse peşimden gelmedi. Henüz değil. Ama şık 3 odalı evime geçen yıl peşin ödeyerek aldığım ele vardığımda telefonum çoktan çılgınca çalmaya başlamıştı. İlk mesajlar annemdendi. Bu gerekli değildi Emre. Tüm aileyi utandırdın. Sonra bir tane daha. Daha sonra konuşuruz. Lütfen haddi aşma. Ayşe teyze, buna gerçekten gerek var mıydı? Elif çok çalıştı o diploma için. Sen tek başarılı olan değilsin. Cevap vermedim. Telefonu kapattım, mutfak tezgahına bıraktım ve evimin sessizliğinin içime işlemesine izin verdim. O gece aylar sonraki en iyi uykumu uyudum. Ertesi gün farklıydı. Uyandığımda 47 cevapsız aram, 30'dan fazla mesajım ve 3 sesli mesajım vardı. Hepsi aynı tenorluktu. Öfke, karışıklık, hayal kırıklığı ve az miktarda utanç. Kahvaltımı yaptım, duş aldım, e-postaları kontrol ettim, günlük rutinime devam ettim. Sanki dün hiçbir şey olmamış gibi. Çünkü benim için hiçbir şey değişmemişti.
Öğleden sonra annem geldi. Anahtarı vardı her zaman olduğu gibi. Ama bu sefer kullanmadı. Kapıyı çaldı. Sanki davetsiz misafir gibi hissetmek istemiyormuş gibi. Bu küçük jesti fark ettim. İlk kez kapı çalıyordu evime girerken. Açtığımda gözlerinin altı morarmıştı. Uyumamış olduğu belliydi. Saçları dağınıktı, normal zamanlarda asla dışarı çıkmayacağı bir haldeydi. Elinde çantası değil, sadece telefonu vardı. Savunmasız görünüyordu. İlk kez onu bu kadar savunmasız görüyordum. "Gelebilir miyim?" diye sordu. Sesinde alışılmadık bir tereddüt vardı. İçeri buyur ettim. Oturma odasına geçtik. Kahve ikram ettim. O kabul etti ama elinden düşürecekmiş gibi tutuyordu fincanı. İçmedi. Sadece tuttu. Uzun bir sessizlik oldu. Duvar saatinin tik tak sesi doldu araya. Dışarıdan arabaların geçişi. Komşunun köpeği havlıyordu uzaktan. Normal sesler ama içeride hiçbir şey normal değildi. "Emre," dedi sonunda. Sesinde bir yorgunluk vardı. Sadece fiziksel değil, ruhsal bir yorgunluk. "Dün gece neler olduğundan haberin var mı?" Kahvemi yudumladım. "Bir fikrim yok anne. Telefonum kapalıydı." Derin bir nefes aldı. Gözlerini kapadı bir an. Sonra açtı ve bana baktı. "Elif ağladı," dedi. Saatlerce. Öyle ağladı ki yastığını ıslattı. Ayşe kardeşim bozuldu. Babası hiç konuşmadı, sadece oturdu. Sessizce oturdu. Sen bilirsin, o adam hiç sessiz duramaz. Ama dün gece oturdu ve hiçbir şey söylemedi.
Başımı salladım. Anlıyorum. Bu kadar mı? Dedi. Sesi yükselmeye başladı. Anlıyorum mu? Emre, bir aile toplantısını mahvettin. Herkes senin hakkında konuşuyor. Seninle ilgili değil, sana karşı konuşuyor. Teyzeler, dayılar, kuzenler, herkes. Bardağımı masaya koydum. Yavaşça, kontrollüce. Anne, dedim. Sesim sakindi ama altında bir sertlik vardı. 10 yıldır o aile benim işim hakkında konuşuyor. Ve sen de dahil hiçbiriniz beni savunmadınız. Hiç. Yüzü düştü. Sanki tokatlanmış gibiydi. Bu adil değil Emre.
Değil mi? Öne doğru eğildim. Gözlerinin içine baktım. Geçen yıl Ayşe teyze kızının düğünü için benden 50 bin lira borç istediğinde, geri ödeyeceğine dair söz verdiğinde ve şu ana kadar tek kuruş ödemediğinde, sen onu savundun mu? Beni mi? Cevap vermedi. Ya da Mehmet dayının şirketi iflas ettiğinde, devam ettim. Ona 75 bin lira verdiğimde, merak etme geri veririm dediğinde ve bir yıl sonra yeni bir araba aldığında, sen bir şey dedin mi? Hala sessizdi. Ya da, sesim biraz titredi şimdi, yıllarca biriktirdiğim his dışarı çıkıyordu. Ya da senin kredi kartı borcunu 120 bin lira ödediğimde, sonra bir ay sonra lüks bir tatile gittiğinde, o zaman haklı bulmuştun değil mi? Annem gözlerini kapadı. Gözyaşları süzülmeye başladı yanaklarından. Anne, dedim sakince. 10 yıldır o aile benim işim hakkında konuşuyor ve sen de dahil hiçbiriniz beni savunmadınız. Hiç. Yüzü düştü. Bu adil değil. Değil mi? Öne doğru eğildim. Geçen yıl Ayşe teyze kızının düğünü için benden 50 bin lira borç istediğinde seni savundum mu? Ya da dayım şirketinin iflas ettiğinde ona para verdiğimde, ya da senin kredi kartı borcunu kapattığımda seni suçladım mı? Gözleri doldu ama cevap vermedi. Hepinize yardım ettim, devam ettim. Sorgulamadan, çünkü ailesisiniz. Ama bir kerecik bile, tek bir kez bile Emre nasılsın, işin nasıl gidiyor, başarılarını duymak isterim demediniz. Bilmiyorduk ki bu kadar ciddiyetin vardı, dedi zayıf bir sesle. Çünkü sormadınız. Sessizlik. Sonra annem ağlamaya başladı. Gerçek gözyaşları, manipülatif olanlardan değil, gerçek, karmaşık, suçlu gözyaşları. Özür dilerim, dedi. Korkunç bir anne oldum sana. Hayır, dedim yumuşakça. Sadece umursamadın, bir fark var.
O hafta boyunca mesajlar gelmeye devam etti. Amcam, teyzelerim, kuzenlerim, herkes bir şey söylemek istiyordu. Çoğu özür diliyordu, bazıları savunma yapıyordu, bazıları sadece anlamaya çalışıyordu. Elif'ten hiçbir şey gelmedi. 2 gün boyunca. Sonra bir e-posta geldi. Kısa, öz, beklenmedik.
Emre, biliyorum ki özür dilesem bile bu olanları değiştirmez ama yine de söylemem gerekiyor. Partide yaptığım yanlıştı. Senin başarınla alay etmek, senin yıllarca yaptığın fedakarlıkları görmezden gelmek kabul edilemez. Gerçek şu ki kıskanıyordum. Sen kendi yolunu buldun, bense şu anda parlak bir diplomaya sahibim ama hiçbir iş teklifi yok. O arabayı bile ailem alamaz aslında. Partide yaptığım şaka senin hakkında değildi. Kendi durumumla ilgili kendimi daha iyi hissetmeye çalışmaktı. Özür dilerim, gerçekten. Elif. Mesajı iki kez okudum. Samimi miydi? Evet. Yeterli miydi? Bilmiyordum. Ama yanıt verdim. Çünkü bazen affetmek karşı taraf için değil, kendin için gereklidir. Elif, özrün için teşekkürler. Ama şunu bil ki bu sadece partiyle ilgili değildi. Yıllardır bu aile beni finansal ve duygusal olarak kullandı ve karşılığında sadece küçümsenme aldım. Artık çizgiyi çiziyorum. Herkesle, seninle birlikte. Umarım kendi yolunu bulursun ama bu sefer ben yardım edemem. Emre. O mesajı gönderdikten sonra hafif hissettim. Yılların yükü kalkmıştı omuzlarımdan. 3 gün sonra takvime bir davet düştü. Konu, kahve. Elif. Cumartesi 10.00'da, şehir merkezindeki Kafe Alder. Kabul ettim. Merak ettiğim için. Samimi bir özür mü görecektim yoksa yeni bir manipülasyon mu bilmiyordum. Cumartesi sabahı yağmurlu ve kapalıydı. Uygun bir hava. Sanki gökyüzü de bu hesaplaşmayı bekliyormuş gibiydi. 10 dakika erken vardım. Kafe Alder küçük bir yerdi. Ahşap masalar, vintage aydınlatmalar, duvarlarında sanat eserleri. Sade bir siyah kahve aldım. Şeker yok, süt yok. Kafein saf haliyle.
Pencere kenarında bir masaya oturdum. Dışarıyı izledim. Yağmur camda iz bırakarak akıyordu. İnsanlar şemsiyelerinin altından koşarak geçiyordu. Normal bir cumartesi sabahı. Ama benim için değil. Elif 5 dakika geç geldi. Her zamanki gibi ama bu sefer özür diledi. Krem rengi bir ceket, topuklu ayakkabılar ve yüzünde farklı bir ifade vardı. İyi yönetilmiş bir tevazu değildi bu, gerçek bir huzursuzluktu. Oturmadan önce tereddüt etti. Oturabilir miyim diye sordu. İlk kez ona bir şey soruyordu. İzin istiyordu. Tabii, dedim. Oturdu. Ceketini çıkardı, ellerini masaya koydu, sonra geri çekti. Nereden başlayacağını bilmiyordu. Ben de yardım etmedim, bekledim. Garson geldi, cappuccino sipariş etti. Garson gittikten sonra bana baktı. Geldiğin için teşekkür ederim, dedi sessizce.
Geleceğini beklemiyordum, dedim ses tonumu nötr tutarak. Ben de, dedi. Gülümsemeye çalıştı ama gülümseme sönük kaldı. Ama işte buradayız. Bir süre sessizlik. Garson cappuccino'yu getirdi. Elif şeker eklemedi. Normalde 3 kaşık eker. Biliyordum çünkü yıllardır aile toplantılarında görmüştüm. Ama şimdi eklemedi. Sadece karıştırdı. Durdu. Tekrar karıştırdı. Oyun oynuyordu bardakla. Mesajını okudum, dedi sonunda. İki kez. Tamam. Ve haklısın, dedi. Göz ucuyla bile bakamadım. Korkunçtum. Sadece partide değil, yıllarca. Senin işinle alay ettim çünkü anlamıyordum ve açıkçası kıskanıyordum. Bu beni şaşırttı. Kıskanç mı? Evet, dedi, gözlerimi görmeden. Sen kendi yolunu buldun, başardın, bense burada parlak bir diploma ile oturuyorum, iş teklifi yok ve ailem almaya gücü yetmeyen bir arabayla. Sessizce bekledim. Özür dilemek istiyorum, dedi. Ama bu yeterli değil biliyorum. Neden buradasın gerçekten Elif, dedim. Dudağını ısırdı. Para için değil, yemin ederim. İyi, çünkü o kapı kapandı. Hızla başını salladı. Biliyorum, yardım istemek için gelmedim. Sadece alenen sahiplenmek istedim.
Şaşkın baktım. Alenen mi? O zaman çantasına daldı, telefonunu çıkardı. Instagram'ını açtı, cihazı bana çevirdi ve hikaye kayıt butonuna bastı. Merhaba, dedi kameraya, gergin bir gülümsemeyle. Bu biraz rahatsız edici ama bir şey söylemem gerekiyor. Donmuş halde oturdum, kaydederken. Geçen hafta mezuniyet partimde online işletmeler ve geleneksel sistem dışında çalışanlar hakkında aşağılayıcı bir yorum yaptım. Bu küçük, acımasız ve tamamen yanlıştı. Kuzenim Emre, tanıdığım en azimli ve başarılı insanlardan biri. İşini sıfırdan kurdu. Hiçbir yardım almadan, hiçbir kısa yol kullanmadan. Ve ben alenen onunla alay ettim. Bu benim hatam. Sadece ona değil, bu tutumla etkilediğim herkese özür diliyorum. Gerçek başarı diploma ile gelmiyor, çalışma ile geliyor. Emre, eğer izliyorsan beni uyandırdığın için teşekkür ederim. İhtiyacım vardı. Videoyu durdurdu. Tereddütsüz paylaştı ve telefonu çantasına geri koydu. Gözlerimi kırpıştırdım. Beklenmedikti. Omuz silkti. Utanmayı hak ediyorum. Sen yıllarca utandın. Bu adil. İlk kez uzun zamandır onu Elif Altın Kız olarak değil, ailesinin ve belki kendinin yarattığı imgeden kurtulmaya çalışan genç bir kadın olarak gördüm. Şanslısın ki ben kindar biri değilim, dedim küçük bir gülümsemeyle. Sırıttı. Sınırlarımı zorlama.
Bir saat daha konuştuk. Para, kariyer, aile politikaları hakkında değil, sadece hayat, seyahat, kitaplar hakkında. Her zaman rekabet ettiğimiz veya birbirimizden kaçtığımız için asla paylaşmadığımız küçük şeyler. Kalkmak için ayağa kalktığımızda bana sarıldı. Sadece sırtıma bir tokat değil, gerçek bir sarılma, barışçıl bir tanesi. Artık anlıyorum diyen türden. Bir hafta sonra annem aradı. "Videoyu gördün mü?" diye sordu tereddütle. Gördüm. Bize bile söylemedi paylaşacağını. Söylemesine gerek yoktu. "Seninle gurur duyuyorum," dedi, sesi pişmanlıkla kalınlaşarak. "Ve özür dilerim, işin hakkında nasıl konuştuğum için, dinlemediğim için, sormadığım için."
Gururlanmadım, övünmedim. Sadece teşekkür ederim dedim. Bir sonraki aile toplantısı bir ay sonra gerçekleşti. Amcamın 19 Mayıs'ta BBQ partisiydi. Her zamanki gibi kot pantolon ve polo tişörtle geldim. Ama bu sefer yelek verilmedi, buzdolabını düzeltmem istenmedi. Bunun yerine Elif yanıma geldi, yemek dolu bir tabak uzattı ve benimle otur dedi. Ve öyle yaptım. Konuşma yok, pankart yok, kadeh kaldırma yok. Sadece kahkahalar, hikayeler ve yıllardır hissetmediğim garip bir denge duygusu vardı. Biri ne iş yaptığımı sorduğunda Elif ilk cevap verendi. Çok haneli bir online marka yönetiyor. İnanılmaz. Ofisini görmelisiniz. Sonrasında gelen sessizlik harikaydı. Kahkaha yok, alay yok. Sadece etkilenmiş başların sallanması ve takip soruları. Birkaçını yanıtladım. Nazikçe gülümsedim ve gerisini kendime sakladım. Çünkü artık onların bilmek istemesine ihtiyacım yoktu. Araba sonunda geri verildi. Elif, bir kâr amacı gütmeyen kuruluşta çalışmaya başladı. Ailesini değil, kendini önemseyen gerçek bir işti. Ayşe teyze ve eniştem benden para istemeyi bıraktı. Annem hala ne yaptığımı tam anlamıyor ama artık benimle övünüyor. Sanki interneti icat etmişim gibi. O Excel tablosunu hala saklıyorum. Kin yüzünden değil, nereden geldiğimi ve artık neye borçlu olmadığımı hatırlatması için. Derler ki başarı intikamın en iyi biçimidir. Bence netlik daha iyidir. Bütün o gürültüden sonra sessizlik en güzel sestir. Bu çılgın aile draması ile ilgili benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Eğer bu tarz aile dramalarını seviyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki bir sonrakini kaçırmayın.